Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni bir röportaj geldi arkadaşlar. Başarılı ve çok sevdiğimiz oyuncumuzun yeni ve muhteşem bir görüntüsünü, yepyeni bir karesini sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerden, yeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.